Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün benim için çok üzücü bir videoylayım. Sizi bilmiyorum. Umarım e, bu videoda beğenirsiniz. Yani nasıl bir video izleyeceğiz söyleyeyim önceden, sonra videoyu başlayalım. Bu videoda e, iki bin yirmi üç yirmi dörtten o yana E, üretilmeyecek arabaları izleyeceğiz. Yani şu yıllardan itibaren artık bu arabalar e, yapılmayacak fabrikalarda falan ve son modelleri iki bin yirmi üç ya da yirmi dört modelle e, üretilecek. Bu kadar. E, birlikte izleyelim hangi videolar, on beş tane falan var e, bu videoda. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlar. Tıklayıp ve başlayalım. on beşinci araba Audi R sekiz. Yani çok güzel bir araba. Araba Audi feni ol yani değilim, Audi feni değilim ama gerçekten güzel bir araba. Bu videolar, yani bu video sırf araba seven insanlardan ötürü. Yani çok üzülmedim açıkçası şu video ama sonunda bu videonun herkes üzülüyor. Bu kadar. on dördüncü araba Audi T T. yirmi beş yıl sonra sanıyorum ee, bitiyor. Güzel arabalar aslında ama bitti. iki bin yirmi dört çok arabaların katili oldu. Şu kadarını söyleyeyim. on üçüncü araba. Of, Amerikan arabalarının fazlası, yani şu güne kadar ee, yani iki bin yirmi dörtten ben izlemişim, biliyorum da fazla Amerikan arabaları bitecek, üretilmeyecek artık. Ki birlikte bakacağız. Biri bu. Güzel araba.
Yani bunu da söyleyeyim ya. Bu arada Amerikan arabaları mesela Mustang'ın son modelleri ya şu anda şu Chrysler'in son modellerde öyle Amerikan tarzında değildi ama yine de üzücü. Yani Mustang'la şunun bitmesi açıkçası mutlu etti beni. Çünkü fazla çıkmış kendi e, kalıbından yani. Mustang'lar artık Mustang değildi. Bunu araba sevenler biliyor. Mustang gibi üretilmiyordu. Ya bu mesela öyle değildi ama Dodge ya da ee, Chevrolet için üzücü haberler var. Şu heybete, şu ezemete, şu güzelliğe bakın ya. Bu üretilmeyecek artık. Son modeli bunun geldi. Elektrik araba yani üretti. İçine sıçtı yani. Bu kadarını söyleyeyim. Ama siz şu güzelliğe bakın. Bu artık yok. Bitti. Parası olanlara alın, saklayın. Bir zaman bu koleksiyon arabası olacak. Gerçekten şahane bir araba. Charger. Challenger ve Charger sonları geldi diyebiliriz. Şu sandalye, koltuk, amına kodum fazla sesi diyorsun artık. Anladın mı? Sus. Eyvallah. Evet arkadaşlar. Artık üretilmeyecek. Yani ben anlamıyorum niye bunlar üretilmiyor bilmiyorum. Şu güzelliğe baksana. Onuncu arkadaşlar. Ben sadece üzüleceğim. Bu, bunları duydukça üzülüyorum, üzülüyorum, üzülüyorum. Bu kadar. Hellcat. Bak, bak, bak. Bunların hepsinin son modelleri iki bin yirmi üç, yirmi dört fazla şayet belki üretilmeyecek.
Neden üzülüyorum biliyor musunuz? Belki benim ben parayı bulana kadar bulana kadar şu arabaların sağ salim modeli pazarda olmayacak ki ben birini alayım, bineyim, keyfini tadını çıkartayım. Buna fazlasıyla üzülüyorum. Abi bu bitsin ya. Ben Ferrari'den o kadar nefret ediyorum ki amına koyayım. Sanki bilmiyorum. Abi bilmiyorum niye. Abi, kusmam geliyor ya şunu gördükçe. İyi ki bitti. Siktirsin gitsin. Fabrikası yerle bir olsun ya. Ne bu ya? Ferrari ama Ferrari sevenlere saygı duyuyorum. Evet ama ben nefret ediyorum. Ferrari'den nefret ediyorum. Bilmiyorum neden nefret ettiğimi de biliyorum. Amına kodum sevmiyorum ya. Sevmiyorum. İtalyan arabaların yani bak Alfa Romeo, Lamborghini'nin aşığım, bayılıyorum. Maserati güzel arabalar. Ama bu ne bileyim ya. Sevmiyorum. İyi ki de bitti diyorum. Bu kadar. Bak şuna bak. Tipsiz. Bu beni ilgilendirmiyor. Bitiyor bitsin, bitmiyor bitmesin. Yani ben param da olsa bunu almam ona göre. Benim arabam, benim sevdiğim arabalardan değil abi. Bitti bitti bitmedi bitmedi. Tesla ile bunun benim aramda hiç ya niye farkı var? Bu sanıyorum benzinli söz. Kia Stinger. Bu Optima adında da İran'da falan var sanıyorum. Hayır, bu o değil. Pardon. Bu da öyle. O arabalardan değil, üzüleyim. Al. Bu da bitti. Zaten bunu parası olan alan insanlar şu kadar olsaydı da şu kadar kıymeti şu anda da artık üretilmezse haydi bunu alabilirsiniz, alın artık. Abi şu güzelliğe bak ya. Şöyle güzellik artık. Evet arkadaşlar, beşinci araba.
Ya şu convertible olduğu için çok üzülmüyorum ama ee, C-Class Coupe'da, yani iki kapılı arabası C-Class'te ee, sanıyorum bitecek ve bittiği için, yani artık bunu üretmeyeceği için ee, bir özel üretimde yaptı. Umarım gösterir. Çünkü bu ve o artık son yılı iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sanmıyorum olsun. Evet. <clears throat> Bu C altmış üç S A M G ya da A M G ee, bir özel üretimi var ki bunun, burada falan şu kapotta e, kapıların şu e, çamurlukların falan burasında bir sarı şöyle bir güzel şey var. O özel üretimde ki son ee, bu da videonun, evet, üçüncü o E-Class Convertible da bitecek. Bunu bilmiyordum. Bunu gerçekten bilmiyordum. Niye böyle oluyor bilmiyorum ki. Ne üreteceksin ki bunun yerine? Bir de E-Class bunlar da sanıyorum. Özellikle de bu. Sanmıyorum öyle satılsın diye ona göre böyle yapmışlar. Çünkü zaten E-Class Coupe falan böyle C-Class Coupe var ama yani fazlasıyla var. Ama bu E-Class falan iki şey çıktı bundan. Nesil geldi artık. Bir de bununla mesela böyle diyebiliriz. E, I ile C birleştirdiler. E, G T model geldi ki dört kapılı kup araba oluyor. Bunların ikisinden sanıyorum daha güzel, daha performanslı bir araba.
Evet, şu Maxima'nın sonu geldi İran'dakilere. Çok üzücü bir haber. Çünkü bunun iki bin altı, iki bin, evet, o yılların tasarımını İran'da ee, hala kullanıyorlar. Ve fazlasıyla fanları var. Yani arabaya bir şey dersen ağzını çırarlar, yırtarlar, seni öldürürler sanki. Ee, benim arabam yok. Benimle dalga falan geçmeyin ya, ben böyle diyorum da sanki amına koduğumun ee, ne bileyim Bugatti'si falan var. Benim hiç arabam yok, param da yok araba almak ama yine de ee, Maxima'nın iki bin üç ya da altı bilmiyorum öyle o tasarımı İran'da üret, e, üretilmiyor. Kullanıyorlar ve kullananlar sahipleri fazlasıyla hassaslar arabalar için ve hı, konuşamazsın. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şu video bitti. Gerçekten korkucu, korkucu mu ne bir böyle film izleseydim az korkup üzülürdüm. Ama bunda da korktum, üzüldüm, medim diyemem. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğendiyseniz like, comment, subscribe unutmayın. Ee, videoyu dostlarınızla paylaşın. sekiz ay bitti. dokuzuncu ay artık geçiyoruz. iki yüz elliye yakın video var. Ve hala biz yüz takipçiyi bulmamışız. Niye? Bilmiyorum. Allah'a emanet olun. Başka yeni video kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.